Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı kısa sürede tamamlanan Kırıkhan Merkez ile Topboğazı arasındaki ulaşımı sağlayan yolun açılışı gerçekleştirildi. dört Haziran Perşembe günü gerçekleştirilen açılış törenine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ile birlikte Kırıkhan Kaymakamı Zafer Karamehmetoğlu, C H P Hatay Milletvekili Suzan Şahin, ilçe belediye başkanları, Büyükşehir Belediye idarecileri, belediye meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, S T K temsilcileri, mahalle muhtarları ve çok sayıda Kırıkhanlı vatandaş katıldı.
Sırrını ve şehrin e, büyük bir yoğunluğunu alan bir akstı. Uzun yıllar boyunca e, yapımını e, istiyordu halk ve e, biz bu çalışmayla şehrin bütün trafiğini alabilecek, aynı zamanda Kırıkhan Topboğazı yoluna da alternatif olabilecek bir güzergah oluşturduk.
Sayın Vekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, ilçe başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, böyle güzel bir anlamda hepimiz burada bulunmaktan onur duyuyoruz. Bu işte emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Kırıkhan'ımız için ciddi anlamda önem arz eden yaklaşık beş buçuk kilometrelik bu tarihi diyebileceğimiz yolu bugün Büyükşehir Belediye'miz tarafından inşası tamamlandı. Açılışını yapıyoruz. İlçemize, ilimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bu hafta ikinci açılışımız Büyükşehir'den dolayı. İnanın kelebek gibiyim. Her hizmetin açıldığında bir gün yirmi dört saat uyumasam uykusuzluğumu anlamıyorum. Ama şükrediyorum. Bizim böyle bir büyükşehirimiz, böyle bir büyükşehir belediye başkanımız var. Sayın Lütfi Savaş ve Büyükşehir Belediye'mizin Lütfi Savaş'ın etrafında var olan büyük kahramanları, bütün ekibimiz Hatay'ımızı, Hatay sporumuzu şampiyonluğa taşıyarak bizi ulusal bir ulusun her yerinde tanınan, Türkiye'ye mal olmuş bir il yaptı. Çok teşekkür ederiz.
Hatay'ın her noktasında hizmete ihtiyacımız var. Ee, ve vekilimizin dediği gibi kırk kanaat imkanlarımızı tüm Hatay'ın her tarafına adalet duygusuyla yaymaya çalışıyoruz. Şimdi Sayın Milletvekilimin ifade ettiği güzel bir proje var. Bu projelerin tümünde bizim esas amacımız Hatay'ı bir turizm merkezi yapmak, Hatay'ı ticaret merkezi yapmak. Tüm bunların ötesinde Hatay'daki yüzde elli bire Yaklaşan kırsal kesimdeki özellikle dar gelirli hemşehrilerimizin pastasını büyütmek. Bunun için Expo yapıyoruz. Bunun için Hado inşaatına başladık. Özellikle Hado inşaatında bize yol yolumuzu açan ve destek olan Sayın Valimize de gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. İki yılı aşkın süre yapamadığımız bu hizmeti başlamamızda bize katkı sağladı ve yeni bir balıkçı barınağını çok güzel inşallah çok daha zengin fonksiyonlara büründüreceğimiz çok daha güzel bir hale geleceğiz. Biz orada inşaatımıza başladık. Orası ayrı ayrı, üç ayrı fonksiyonda iş yapacak. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim önce ülkemizin sonra şehrimizin bütünlüğünü bozmasın diyorum. Birlik, beraberlik içerisinde hepimizi ayrı gayrı olmadan geleceğe taşısın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.